Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Decathlon'a gidiyoruz, Hasselt'ta. Bazı fitness ürünleri bakacağız. Kendimize bir fitness alanı, böyle spor yapmak için alan yapmak istiyoruz evde. Ve oraya doğru gidiyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Gel beraber kalalım, kalalım. Gökteki yıldızlara bakalım, gecemize neşe katalım. Geceleri sanki rüya gibisin, hadi gel beraber kalalım. Gökteki yıldızlara bakalım, gecemize neşe katalım. Bist du mein Traum, mein Traum, mein Traum? Oder bist du da, wenn ich dich mal brauch? Bist du mein Traum, mein Traum, mein Traum? Oder bist du da, wenn ich dich mal
Onu tam oraya koyuyorsun.
Aşko, nasılsın?
Şey görmüyorum canım.
Nasılsın? İyisin mi?
Bir korona testi yapalım.
Evet, korona hakkında konuşuyoruz. Hasta mısın aşkım yoksa? Acaba korona olduk mu? Biz korkmuyoruz korona olmaktan. Değil mi aşkım?
Niye sağlam?
Niye sağlam? Ne vlogu çok iyi.
Geceleri sanki rüya gibisin, hadi gel beraber kalalım, kalalım. Gökteki yıldızlara bakalım, gecemize neşe katalım. Geceleri sanki rüya gibisin, hadi gel beraber kalalım, kalalım. Gökteki yıldızlara bakalım, gecemize neşe katalım.
Decathlon'a gelmiş bulunmaktayız. Tabii ki de maskemizi takıyoruz. Çünkü gerçekten Belçika'da çok hasta var. Günde 10.000 kişi hastalanıyor ve o yüzden maskemizi takmak zorundayız. Ve hazırız. Şimdi ellerimizi
Yazıyor mu?
Ya alalım.
Burası da bisiklet rayonu. Şöyle gidiyoruz. Aşko. Aşkım da orada. Beğendiğim bisiklet. 400 euro, 200 euro, 300 o arada. Şöyle küçük bisikletler de var. Bunları toplayabilip treninizin içine alabilirsiniz. 8 euro. Bu da 250 euro. Buraya bakacağız.
Ne? Ben niye bakalım?
Erkek bölümündeyiz. Güzelmiş.
Hı.
Ama çok ince bence. Kış için değil.
60 euro mu ne var?
Ayakkabı var böyle. 12 euroya bile ayakkabı var. Burası da kadın rayonu. Şimdi kadın rayonuna geçiyoruz. Burası böyle. Fiyatlar da çok pahalı değil. Şöyle renkleri de var. Ve devam ediyoruz. Burada da indirim bölümü. Şöyle göstereyim. Bunu alıyoruz.
Bericht aan onze medewerkers. Een verkoper van elke afdeling wordt aan de badkamers gevraagd.
Benim
Güzel.
Tamam, başka.
Hatta burada da var indirim rayonu. Burada da şöyle indirim rayonunda fiyatlar düşmüş. 25, 30, 35 euro arasında gidip geliyor. Şurada Adidas'ın da var. Bu bence kışa için daha. Bu da 16 euro. Şöyle. Bir bilardo alabiliriz 190 euro.
190. Tamam. Hı?
Oynamaya çok iyi olacak bence. Hadi bakalım.
Uçuyor mu?
Atamadın.
Hatta.
Hadi bakalım. Hey, aferin sana. Maskenden yüzün gözükmüyor ama neyse.
Ne var? 30 euro. 20 euro.
Dart. Evet.
Bizde uç var.
Bir de puanlı.
Tevote 30 euro.
O 20.
Ya bu ötesi.
Bak şu da 10 euro. Sadece bu 10 euro çünkü şey. Bak şurada puanlar gösteriyor bunda. Bunda ise öyle şey yok.
Kağıdı basıyor.
Aynen.
O 50 euro.
O herhalde profesyonel gibi bir şey. Hadi bakalım senin balık rayonuna gidelim.
Tevle var bizde te kalkma.
Hı hı. Aynen öyle var.
Bak bak.
Evet, toplarla.
Bu iyiymiş.
Bu ne? İlk defa görüyorum.
6 euro alsak mı?
Ama ne oynayacağız ki bunlar?
Puan yok.
Bilemedim. Bilemedim. O toplardan var bizde. Evde aynısı var. Hadi alışverişe devam edelim. Ve balık rayonuna geldik. Aşkımın en sevdiği bölüm. Değil mi aşkım?
Hı.
Balık tutmayı seviyor musun? Şöyle. Balık tutmanız için her bir şey var. Gereken her şey. Aşkım ayrılamıyor. O ne?
Aha.
Sandalye mi oturmak için?
Hem sandalye hem
Hem yemlerini koyabiliyorsun galiba.
balıkçı malzemelerini. Bunun altında da çok iyi. Birana falan koy, tamam.
Bak şu da çok güzel.
Bunu ben de yaparım.
100 euro. Bakayım içine. Şimdi gösterelim. Şöyle. Üst kısmı da gösterelim.
Hı. O 40 euro.
Fiyatı ne kadar? 40 euro. Bir de şöyle.
Bunlar bence asıl profesyonel olanlar. En iyisi işte aşkımın oturduğu kısım. Hadi aşkım al oltayı. Bir de olta al.
Bunu nereye tanıtmışlar?
Gitmekten vazgeçtik. Çünkü yağmur yağıyor ve maskemizi çıkarıyoruz. Değil mi aşkım?
Hı.
Yüzümüzü gösterebiliriz şu anda. Ve öyle. Şimdi eve gidiyoruz. Tabii ki de takıyoruz. Ve eve gitmeye hazırız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen
Butona.
<laughs> butonuna basmayı unutmayın. Ve böyle videoların gelmesini istiyorsanız alt kısma, yorum kısmına daha doğrusu yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.